Gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme, gözlerime bak bu kez, gözlerime bak bu kez.
Gözlerime bak. Nasıl oldu gözlerine kandı? Nasıl oldu gözlerine kandı? Döner başım yine gözlerine la, çünkü gözlerine la, çünkü gözlerine la. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep.
Çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın. İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum, geceliyorum. Aklımda sorular, çözemiyorum. Gündüz mü gece mi bu göremiyorum.